Şöyle bir taktiğim var. Biraz yokluk çekeceğiz ama keyifli oluyor. Hemen şu binaları lootlayıp yukarı basıyoruz.
Tamam.
Olur mu?
Evet. Ben buna hakimim.
Yani direkt bok çukuruna atlamayıp sonra bok çukuruna gidiyoruz. Taktik bu.
Tamam.
<laughs>
Şuradaki eve giriyor.
Ben de en uzağa gittim.
Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal internet sağlayıcıyla alakalıdır. Benzer şeyler yaşamıştık. Tamamen kablonetle alakalı bir durummuş. Sonra da çözüldü. Bayağı uğraştıktan sonra çözüldü ama.
Bu binalar papatya ekmeğe benziyor ha.
99 var burada Ahmet.
<laughs> Oğlum onu çok sevdim lan. Ekmek arası çok güzel oluyor onun.
Biliyoruz mu?
Ha. Şu depe yanına doğru.
Sanki hiç fightlamıyorlar mı orada? Böyle olmaması lazımdı şu anda.
Daha sağda ses var. Şurada sanırım.
Evet. Şu an şiddetli kapışmalar dönmesi lazımdı burada.
Evet, orada kutular açık.
Buraya ulti açsam oraları görüyor mu? Şöyle azıcık daha ileride açsam oluyor aslında. Şuraya şöyle bir ulti açayım ben.
Ben tepeye alıyorum ya infoluk. Oğlum bunlar burada fightlayıp fight'ı ta şuraya çekmişler. Buralar. Değilmiş, tamam, örümcekmiş. Bence buralar çorak toprak ya. Ne diyorsunuz?
Solda fight var burada.
Ha evet orası devam.
Şuranın arkası
Orası devam, geliyorum.
Aa, burada bir dead box bile var.
Demek ki biri ölmüş orada.
Burada nasıl bir fight dönmüş ya?
İşte diyorum ya, buraya çok bakmamışlar. Binler falan kapalıydı. Yarısı kapalıydı. Oraya direkt kaçmışlar. Fight bu yanlıya dönmüş. Buradan geçmiş. Kapıyı açmış o tarafa doğru.
Ultim doldu bu arada. Gitmeden şuraya bir tane atayım.
Biri kapıyı blokladığı için kapının tek tarafı açık, bu tarafı kapalı. Şurada durmuş biri. Bu buradan şöyle gelip kapıyı açmış. Bu açılmamış çünkü şurada adam varmış.
Ultiden armor baksana.
Şuradaki adam buradan durduysa şöyle gitmiş olabilir.
<chuckles>
Tamam.
Bir şeyler yaşıyor kendi dünyasında ama.
<gasps> Armor nerede? Ulti nerede? Ha tamam, gördüm. Armor yok.
Ben ultiye baktım.
Baktım. Bu var, daha iyi.
Bakmadım da.
Bunlar galiba koşarak dövüşüyorlar.
Ha, ben bir kişinin yerini buldum.
<laughs>
Siz bu tarafa gelince mecbur tarafa geldim.
E ya.
O adam kapıyı tuttuktan sonra bu tarafa doğru gitmişti. Ama sizin peşinizdeyim. <laughs> Katil kimmiş? Şuradaki abi. O tarafa doğru giden adam. Şu yana gitmiş. Ama işte takımım benim kadar zeki olmadığı için başka tarafa gidiyorlar. Ben çözmüştüm olayı oysa ki.
Sağımızda fight var.
Allah.
Ben bu oyun neler yaşandığını hiç bilmiyorum.
Kesen hareket.
Hiç anlamıyorum şu an.
Şunun arkasında orada köşede bir yer var ya, orada fight var şu anda.
Oğlum ben adamı ararken bir bölüm dizi çektim lan orada. Öyle bir durum yaşıyorum şu an. Siz yine iyi oyun oynuyorsunuz. Adam bulmanın yolunu ne biliyor musunuz?
<unintelligible> Nedir?
Apex Legends oynuyor sonuçta.
Havaya sıkmak.
Aha şu. Yukarı ateş et.
Ha, evet o da işe yarar.
Arkana yaslan bekle. Geliyorlar.
Ya burası çok çokomelli yer aslında. Burada olması lazım.
Fight da vardı az önce. Biz sürekli fight sesi kovalıyoruz ama adam bulamıyoruz.
Bence dönüyoruz. Fight'la birlikte dönüyoruz biz.
Galiba.
Ben artık maviye terfi ediyorum.
Ses var galiba.
Aha burada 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 burada.
Allah, benim shield'ım yok.
Yes, bakıyor bizi görmüş görmüş.
Hiç yok. Hiç yok. Geliyorum.
Sıfır vurdum abi. Abi inanılmaz
Öndekine 35
Çok iyi.
Rampage çok kötü bence ya.
vurdum.
Çok iyisin. Geldim.
Biri daha yedi biraz.
Kırık o.
Kafasını ne güzel vurdum.
Ay Loba bir can.
Biri düştü. Birini aldım.
Pushluyorum ben de seninle birlikte.
Çok iyi. Çok iyi. İki team mi burası? İki team burası. İki team burası.
2 2 2. 2 bayağı etini yiyen var orada.
Evet.
Şunun arkası.
İple falan kaçıyorlar. Aşağıya kaçtılar onlar.
Biri düştü.
Çok iyi.
Bir team aşağı kaçtı da sol tarafa.
Biri daha düştü.
Karşıda karşıda önümde ölük.
Öldü.
Deadbox şurada. Arkamdan araba geliyor. Buradan araba geliyor buradan. Kesin bilgi. Oğlum iki mor bir sarı. Allah.
Sıktım bayağı onlara. Onlar da zor durumda ama.
Zenginler geldi. Züppeler geldi. Zengin züppeler. Neredeler? Züppeler. Aa buradaymışlar.
İyi al.
Arabaları buraya park etmişler. Bak şeye vermiş. Valiye bırakmış arabayı orada.
Bir takım bizim aşağımıza atladı bu arada.
Neden? Çünkü zengin. Kendim park edecek.
Evet hala altımızdalar. Biri nak aşağıda.
O takım size, ben burayı holdluyorum. Gelirlerse haber vereceğim. Allah beni holdladılar.
Birilerini kaldırıyorlar aşağıda. Benim düşürdüğümü kaldırıyorlar.
Ben holdlandım arkadaşlar. Diğer takım, arabalı takım geliyor.
Ahmet desteğe geliyorum. Bakıyorum. Gördüm.
Bombam yok ya.
Güzel ark. Fena değil gibiydi. Biri kırık ark yemiş olması lazım, etini yiyor.
Yemedi yemedi.
Bunlar çok zengin ya. Benim light'ım bitti. Orada light vardır. Ben bir light lootlayacağım.
Ben şöyle bir logo ultisi açtım buraya.
Onları başkası bastı.
Yani ne yaşandığına dair en ufak bir fikrim yok yine ya. Ha iple geliyor birileri. Arkamız evet.
Döndüm. Aldım eğimi. Eğimi.
Arkadaşını aldı gitti.
Tamam ölük.
Yok oldu.
Çok iyi.
Buraya bakacağım ben. Siz onu lootlayın mutlayın kafanıza göre.
Bunlar,
Bu taraf ağır fight diyor. Bence hızlı gelin.
Geliyorum. Görüyorum bak bak şurada gözüküyor adam. Kırık.
O da evet 40 da.
Etine de 47. Solumuz da var bu arada.
Ben de 40 vurdum biliyor musun etine?
gelebilirim birinize.
Çatı var.
Solumuzda da
Yok gelmiyor.
Şurası.
iki kırık var bu arada. Abi çok beynim yandı. Kime sıkacağımı şaşırdım.
Aa ben de bilmiyorum.
Allah belamı versin.
Bence birini öldürelim. Aa şurada kafa gözüktü lan.
Altında burada iki nak var lan.
Şurada kafa gözüktü.
Yok
Burada kafa gözüktü.
Çatı, çatı.
bir nak mı?
Hiç vuramadım.
Yalnızca 13.
İki team var bu arada burada.
İyi, senin 13 katın fazla vurmuşum Rıza.
<laughs> Yok.
<laughs> Gerçi sıfırın 13
<chuckles>
13 katı olmaz, sıfır oluyor.
katı 13 olmuyor, 0 oluyor.
Doğru.
O çok saçma ya.
Sanki öyle olmadı.
Ben senin, tamam o zaman soru şu. Ben senin kaç katın fazla vurdum?
O çocuk
Abi ben
Gittim ona.
gidiyor. Portala kaçta gidiyor.
matematikçi değilim. Çok yanlış kişiye soruyorsun ya.
Ona pushluyorsan portalına gireceğim bu arada.
Doğru diyorsun. Pushladım pushladım.
Şurada, şurada, şurada.
Gir gir.
Tamam portalına gireceğim direkt ben de.
Allah! Zengin züppesi diye arkadaşına geldi bu. Başkaları var yani. Gir sen gir.
Git sen, geliyorum ben.
Direkt giriyorum.
Şurası. Ne oldu lan? Üstüme bir şey geldi. Şurası var.
Üstüme iyilik sağlık.
Bir de burada. Ben buradakini pushluyorum. Oğlum kayıptan adam mı gördüm ben? Buradaydı lan.
Bunlar ne? Ben, ben anlamadım.
Ahmet buradaki adam nereye gitti?
Arkada başka fight var.
Fight... Bak bize geliyor. Bize geliyor. Tepem var aynen, burası var burası var.
Buna.
Ya her şeyin ortasındayım ya, her şeyin.
Evet Ahmet buraya doğru
Evet.
Burası da var.
gelirsen.
Evet.
Burası da var. <laughs> Ben otum.
Portaldan mı girsek acaba?
Ben otum. Ben otum. Ben burada da kımıldamam vallahi. Yaşayın. Kaleme atıyorsunuz. Tepeniz var abi, sol tepe.
Yukarıdaki adam biri kırık.
Bir yere cover atmam lazım ya takım arkadaşlarım için. Hemen sağım var.
Her yerden
Ateş edersem sağım beni görür.
Ateş etmezsem solum görür.
Uzat bastım.
Üstümde biri bana geliyor.
Tamam solu kırdım ben, gelemez sol.
Sendeyim Rıza.
Ya görme görme. <laughs> Ne olur görme.
Rıza onu chase'ledim galiba ya. Ne diyorsun?
Ne olur görme.
Buraya doğru yürüdüm yürüdüm.
Can basıyorum. Ahmet tersimize gidiyor.
Sağ görecek şimdi.
Ahmet.
Okey, bu kaçtı bu arada.
Biliyorum da çok zordayım. Şuradan şey geliyor. <laughs> Raid geliyor oğlum, bu ne böyle?
Arkanıza bakıyorum. Pushlamıyorlar, pushlamıyorlar. Rahat olun, pushlamıyorlar.
Tamam tamam.
Onlar da kayanın üstünden.
Ben rahatım, sadece şaşkınım oğlum. Gittim içeri doğru. Şu tarafa doğru. Buraya raid geldi. Farkınızda mı bilmiyorum ama.
Ha.
Burada raid var, burada bir yerde.
O kaçtı bu arada.
Kaçtı mı?
Arkasına bakmadan kaçtı.
3.
Evet. Raid değildi bu arada. Octane'di o.
Şurada mı? Aşağıda. Önünde.
Evet, gördüm gördüm.
10.
İkiler, ikiler.
18 daha 28 38. Loba şu.
Loba low. 1 HP Loba.
Etine yiyor.
Evet.
Nasıl bir 40 vurdum. Loba'yı aldınız galiba siz. Hemen altınıza lan.
Yok.
Yok yok. Lan adam burada hala.
Gitti.
Onak tamam.
Evet onu diyorum işte.
Evet. Onak.
Bu tarafa gitti. Sen mi attın onu? Sen attın.
Ben attım, ben attım. Sağımıza doğru yürüdü herifler.
Jump pad'im daha mevcut.
Ve şurada da takım var.
İçeri gidiyorum.
Anam anam anam, ben öldüm beyler.
Geldim sana, geldim sana, geldim sana. Öldürtmem seni. Vermem seni ellere.
Evet.
Tamam.
Çok iyisin.
Swap.
Şey var mı Heat Shield?
Swap, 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 swap. Al sen buna swap. Allah Rıza ne yaptın? Tamam.
Solumuzda başka team vardı bu arada. Şu sol tepelerde bir yerlerde. Bunların öbürü de öldü galiba.
Bilmiyorum ki.
Yine anlam veremediğim olaylar yaşandı.
Birileri etine 97.
Gördüm o tam solda.
Infom o kadar.
Şu ağacın arkasından gidiyorlar bunlar bu arada. Sol üstte de başka bir team daha var.
<laughs> Rüyaları saçma söylüyorsun. Benimki de. Ultim yok. Ne yapalım?
Sıfır vurdum.
Şuradan gitmez. Yok oradan gidemeyiz.
Bir ulti at, heal falan varsa çekelim mi? Dementinate'a.
Hemen.
Heal yok. Güzel.
Hiç yok yok.
Planladığım gibi.
Planladığım gibi.
Hadi gidelim.
Hadi. Jump pad'im yok ama. Manuel gidiyoruz.
Bende heat shield varmış bu arada ya. Ben şu an fark ediyorum bunu.
Tamam ben de yok. O zaman varırız her türlü.
Bende de yok. İkisini attım ben.
Tepe bize bakıyor. Ben de tepeye bakıyorum.
Atıldı.
Şöyle sağdan sağdan. Şöyle kayaları kavur ala ala. Benim bastığım yerlere basın ama sudan belli olmuyor.
Ben biraz veriyorum sadece.
Biri sniper. Tamam şuradan girdik ya, hiç sıkıntı yok.
Evet.
Gelin gelin gelin. Gel gel. Gel gel. Bak bir jump pad var burada. Rıza. Tamam sana ihtiyacım yok dedi.
Var var geliyor. Olma mı?
Yok hayır Loba.
Buradan da bir takım çıkmadı mı ya?
Tamam ben onlara bakarım artık. Bırak lan çocukları. Allah.
Yemin ediyorum kangren oldum ya buraya gelene kadar.
<laughs>
Medkit isteyen var.
Örümcekler var.
<laughs> Niye varlar? <laughs>
<chuckles>
Tamam. Sel lazım da.
Lan.
Betim bir tane. Bol bol sel var.
Bir tane attım be. Bende de sel yok.
Atarım ben sana, sen gel.
Şu eve bir girdim. Oradan sonra bakarız.
Tamam.
O soldakileri galiba başkaları mı yakaladı?
Bence bu oyuna Kraber gider ya.
Termite alabilir miyim? Ben Rampage'im var abi.
Tamam al.
Attım. Attım abi.
Eyvallah, eyvallah.
Bir squad kaldı.
Aa, o zaman onlarla fightlayanlar kesin.
Adam mı lan o? İçeri bence, içeri gelin. Nasıl olsa bir squad.
Evet, bence de sana gidelim.
Ulti ne durumda?
Benim var.
Doldu.
Şey, Loba'nınki.
Biliyorum direkt cevap ver.
Doldu doldu ama etrafımızda loot var mı ki ya?
Uzak fight'a yok şey, birazdan işte dedim. Uzak fight'a şey yetmez çünkü mermi yetmez benim.
Son takım evet, uzak fight'ta benim uzak silahım yok bu arada. Ne var ki Care Package'de Ahmet?
R45 ben yine marklamayı unuttum değil mi ya?
Hmm.
Ben görüyorsam herkes görüyordur. <laughs> Oo güzel jump pad.
<chuckles>
Jump pad diyorum, wall jump. Al jump pad.
Bu arada aslında
<laughs> Allah söyletti.
Geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar mı? Tamam biz içeri alalım. Şu tarafa doğru alalım hatta.
Okey, ben sıfır vurmak suretiyle onları tedirgin ettim. Çok tedirginler şu an.
Ha ta oradan geliyorlar.
Evet.
Benim uzak mesafe bir şeyim yok.
Benim 13. Şuna bakacağım. Bir
Ben biraz darladım
Teksin orada.
ölmesenize. Az ölmeyin Kraber.
onları bu arada. Şurada biri.
Aa, az ölmeyin Kraber geldi. Lütfen ölmeyin bak.
Okey.
Ha.
Q ile sana doğru geliyorum.
Siz dobarlanın, bırakmayın kendinizi, ben hemen geliyorum. Ya birlikte olun bağımında.
Şuraya girdiler Ahmet.
Çok iyi. Tam Kraber'la vurmalık yerdeler.
Biri de köprüde bu arada.
Ağaçların oradalar yani.
Okey. Biri de köprünün oradaydı.
Benim zaten uzak
Köprüdeki bana yakın mı lan? Ben niye göremiyorum? Şurada biri.
köprüde, aha köprü de şurada. Köprüdeki 37, köprüdeki kırık. Köprüdeki hala yemeye devam ediyor.
Oradan geçmiyor mu kurşun gerçekten de ya?
Ay çocuk. Ya adam Megi çıktı Rıza baba. Geliyorum size doğru.
Şu çocuğu kırdım ben de bastı tabii.
Şurası, şu açıkta, şu açıkta, şu açıkta.
Koşuyor çocuk, ulti attı falan.
140. 140.
Sıfır, sıfır.
Bizde de Megi olsa şu an ölmüştü o. Ultisi boşa gitti, güzel.
Köprü atladı gidiyor.
Nereye gidiyor?
Şuna 30 şey 15 vurdum. Şu, Ahmet şurada bak biri.
Orada ne işi var lan onun?
Köprüdeki şeyde Cannon da dikkat.
Bak.
Köprüdeki Cannon da gelmiş.
Kenan İmirzalıoğlu.
Lifeline kırık Cannon'da.
Sen bakacaksın oradan, ben sana.
Birilerine dalmamız lazım ya. Üçü ayrıldı.
Dur düşme.
Birini iki kişi dalsak.
Bu da 140, bu da 140. Olur go. Rate'e go.
Orası sizde, orası sizde.
Rate'e go o zaman.
Go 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 go. O zaman tamam geldim.
Öbür biri de uzaktan size doğru geliyor.
Fuck.
44 vurdum o uzaktakine.
Açıkta o.
Vurdum.
White, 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 white. Şurası.
Biri nak, biri nak orada, bir tane daha var o taşta.
Çok iyi. Pushladım oraya. Rıza teksin, dikkat. İki kişi onlar. Pushladın iki.
Yok yok, biri nak, biri nak.
Öyle mi?
Tek olması lazım.
Düşürdüm ben.
Öbürü uzaktan geliyor şöyle.
Düşürdüm iki nak burada.
Dur. Noskop açacağım.
Kırık.
<laughs>
<chuckles>
Öldü.
Elde.
Ne saçma maçtı ya.
Şey öldü.
<laughs> GG bence de. Bu harbi GG oldu ya. Kaç vurdum ne oldu bilmiyorum ama o bok çukurundan çıkışımız çok güzeldi.
Ben çok vuramamış olabilirim ya.
Evet.
Oynayışa bak, bildiğin Ankaralı.
Yakın mesafeydi.
<laughs> Çok tatlı gerçekten de ya.
İyi. 1 kill 1500 damage'a.
Arada killleri çalmışız.
<laughs> Afiyet olsun. Bunda mı?
<chuckles>
Şuradayım, gelen var mı bilmiyorum, galiba yok. Var mı lan? Yok.
Nerede yok gibi geldi ama.
Aa, ev mi değiştirdik?
İşte dağılalım, hızlıca lootlayıp farm basalım diye.
Aa, üstümüze birileri çarpışıyor bu arada.
Hammer point. Furkan'ın gıyabında Mozambik oynayacağım.
Şuranın arkası.
Görürseniz işaretlesenize. Mozambik var mı ultinde? İlla ki vardır herhalde ya.
Bakmadım hiç ya.
Dur dur, geldim geldim. Var mı? Tamam. Hazır usta madenci yaparım.
Oradan yukarıya nasıl çıkıyoruz ya?
3x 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 <laughs> aldı pis.
Al atarım.
<chuckles>
<laughs> 1-2 var, sen seviyorsun.
Bende 2x var.
Ah.
Tamam at. Kullanırım ben.
Tamam. Tamam o zaman gidiyorum.
Ben profesyonelim ya, oynarım.
Go go go. <laughs> Ben noob'um kardeş, zoruna mı kaçtı?
Buradan mı gidiyoruz yukarıya?
<laughs>
<chuckles>
Lan yine mermi almayı unuttum Ozan be ya. Neyse yeter.
Ateşleri söndü bunların. Fight'ları bitti.
Ultim var, uçarım tepenize.
Onun fight'ı bitmez. Benim tepeme uçsana, ben birazdan düşeceğim. Beyaz shield'ım var.
Tamam. Sen önce gidiyorsun ya. Ben sana
Şuralar.
Şurada da
armorumu verebilirim.
Tepede var.
var, yakında var.
Tepeye sıkıyorum, buna iki squad fightlıyor. Tepedekini burstleyelim mi?
Tamam. Sol alttaki de yakında.
3-2-1 mi?
Nerede tepe?
3-2-1 deyince şurası lan.
3, 2, 1.
Allah kahretmesin senin matematik hocanın. <laughs>
Saydım işte.
Bir nak.
Çok iyisiniz. Bomba geldi.
Aa, benim nakımı bitirdiler içeride. Yanıyor içeride biri. Şuraya kaçmış. Aa, altımızdan adam çıktı lan.
Evet fark ettim. Orada başkaları var ama galiba hala.
Bir tane daha var. Bir tane daha. Vantage de o.
Tamam o da
Düştü, düştü.
Atlayın.
Knoç knoç.
Tamam, sağ üstteki odada kaldı galiba sadece.
Bunu bitirdim, bir swap atsam güzel olur da.
Şurada kaldı muhtemelen.
Beyazım var benim ya. Aa ulti demek Horizon var. Aa ben çekildim.
Kırık bu. Kapatamadı kapıyı garibim.
Çok iyisiniz. Yayındayken item kaçırma çok oluyor ya bende.
Ultim var.
Gerçi izlediğim çoğu yayıncıda oluyor ama.
Chat'e de bakıyorsun ya arada.
Chat'e bakıyorsun, o sırada bir muhabbettesin.
O, hmm,
Yazılan bir şey düşünüyorsun. Bende o çok oluyor mesela. Okuyorum.
ne demek istemiş acaba filan diye.
Aa, şurada fight diyorlar.
Ha bazen anlamıyorum. Bir meme'den bir şey yazıyorlar. Boomer olduğum için azıcık anlamıyorum falan.
Evet ya.
Değil mi?
Ben azıcık buradan da ses duydum gibi ama net değil, bilginiz olsun.
O meme olayları bende yok. Çatıyı alalım mı? Üstlerine oynayalım mı?
Zaten şuradan fight ya.
3-2-1 sık. Hiç vuramadım. Çatıyı ben aldım.
Biri etine yiyor. Öbürü de kırık.
Etine yiyene 30 vurdum.
Bana buradan sıkılıyor.
Diğer squad nerede bilmiyorum. Ha, yan taraf mı?
Evet. Sağ üstten galiba.
Hmm.
Üstte kimse görmüyorum ben.
Üstte değil, üstte değil. Suyun arkasında. Sağda. Solda yani. Sağın solunda. Şurada bak gidiyor.
Şuradan gidiyor, gördüm gördüm gördüm.
Koşuyorlar.
Evet. Öbür teamle karşılaşacak ama onlar.
Burası zor durumda. İki arkadaşı var nak. Dalıyorum oraya.
Yürüdüm ben de.
Ultim var. Uçarım.
Çok iyisin.
Öbür teamle... Aha önümüze geldi ikisi. Biri nak. Öbürü de nak. O da nak.
Allah beni bösledi bu çocuk. Şuradaki nak mı?
Bunlar öldü. Sağdaki evet nak nak.
Çok iyi.
Nasıl öldüler emin değilim ama öldüler yani.
Şurada ses mi var?
Sağdaki team hala birileriyle fight diyor. Şuranın üstünde hafiften.
Temiz gibi. Tamam. Bakacağım oraya.
Sıkıştılar. Bir şey oldu.
Digital site yok mu ya?
Biraz wide open durumdasın. Dikkat et Can.
Yo iyiyim iyiyim. He ta üsttekine sıkıyor da şu altta var ha.
Ha evet.
Yanımda, sağımda biri var. Bana bakın.
Geliyorum Rıza sana. Arkadaşlar arkadaşlar Horizon. Oğlum adamın yanından keçi gibi tırmanmışsın yukarı. Burada adam. Allah ölüyorum. Başka squad. <laughs>
Ha şuradan öbür squad bize sıkıyor bu arada.
Evet. Senin arkan var. Şurası var. Şurası var. Şurası var. Şurası var. Şurası var.
Anam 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 anam
Oraya gösterme. Oraya gösterme. Oraya gösterme. Çok iyisin.
Ahmet.
anam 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 anam.
Müthiş shield.
Slow şey heal'dayım maalesef.
Şurası zor durumda sanırım. O ne lan?
Aa,
Ha bundan bizimki de geçmiyor değil mi? Doğru.
<laughs>
oraya bet attım. Oraya bet attım.
Oğlum ben şey sandım lan.
Ha eyvallah eyvallah.
Overwatch'ta geçiyor biliyor musun? <laughs> Yine yukarıda mı bu? Attım jump pad.
Yok yok. Yukarı değil aşağı kırık. Etine de yedi. Anam.
Allah onun bir canı var. Nak.
Ben de alttayım.
Diğer squad'da mı bana sıkıyor? Bunu niye vurmuyorsunuz orada 2 saattir? Termite ölebilirim ya.
Lifeline'ları 1 HP.
Bir de daha mı geldi sağdan?
Hepsi 1 HP.
Biri daha düştü.
Çok saçma.
Ay, son 1 HP. Şu sola doğru. Helal helal. Utanmadan Ahmet'i mi bitirdiler?
Yaşadık mı lan orada?
Hmm,
Terbiyesizler.
Vallahi yaşamışız. Helal lan. Karşında adam var. Loot yapıyorsun. Dementinator. Tam karşında adam var.
Nerede?
Ha. Yukarıda orada.
evet orada.
Orada içeride.
Ben
Şurada.
Ha.
Ahmet'i
Aynen orada.
Yo.
Vallahi var.
var var ben de gördüm.
Ne diyorsun ya?
Sen loot yaparken oradan içeri gidiyordu.
Selamünaleyküm.
Burada oradaki adamlar şunlara sıkmadı. Ben geldi bana sıktılar ya.
Ha, şöyle.
Şurada. Şurada şu anda.
Sonra pushladılar ve öldüler bu arada onlar enteresan bir şekilde.
Buraya doğru koşuyor. Hoş geldin Ahmet Bebek.
Evet.
Hoş buldum.
Buradaki dropları şeylere, kutulara ulti geldi.
Ha. Oğlum benim ekmeğime ulti attılar orada ya. Tamam ben hazırım.
Tamam tamam gel, bu taraf temiz.
Bangalore'ları kırık ya. Buraya gelebilirsin bence.
Bu taraf temiz gel.
Tamam direkt oraya geliyorum.
Onlar iyice uzaklaşıyorlar bu arada. Yani bize doğru gelmiyorlar nedense.
Hmm,
Abiler bir kendi lootuma gideyim mi ya? Eğer bir şey kaldıysa bazı akbabalar üşüştü çünkü ona ama.
Buyurunuz. Mat mat bir şeyler var ya burada. Sana da iş çıkar yani.
ne alakası var arkadaşım? <laughs> Bak burada her şey var.
Kaelas diyor. Aa bu benim. Kim bu yakışıklı? Aa benmişim. Mermim kalmamış.
Biz bir arkadaşa bakacaktık ha. Yanlışlıkla arkadaşı yedik.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Light'ım yok ama dert değil. Nereye gittiğini biliyorum sonuçta.
Light var ya cesetlerde.
Lan o ya.
Light var cesetlerde.
Tamam buldum.
Ben sana hatta bak bak Ahmet, bunu herkese yapmam.
Tamam buldum. Buldum.
Aa, solumuzdan rez almışlar bu arada.
Oo Johnson.
Öbür team şöyle sağ üstlere doğru gittiydi. Şuradan bakarlar mı bilmiyorum ama. Bu çocuklara çökerim derim ben solaya.
Burası sol değil mi?
Evet, soldakiler zor durumdaydı.
İki rezmi aldı.
İçeride mi? Şu taraftan çıkıyorlar bak.
Evet geliyor buraya geliyor.
Biri bu tarafa geliyor.
Buraya geliyor. Aim'i koydum bekliyorum. 3, 2, 1 ateş. Rıza gibi. 3, 2, 1 ateş. Çok iyi. Pushladım.
Kırık o kırmızılı.
Tamam içeri yağdır ne varsa.
Benim termite'ım bu arada.
Kapı birazdan kırılacak zaten. İçeri girdim çünkü biri kırık.
Tamam.
Öbürü nerede lan? Tamam. Aa, <laughs> buradan Rıza geçmiş galiba. Hiç light yok.
Evet ya, ben de baktım
<laughs>
Dur ben zaten Kraber'a geçeceğim.
bıraktım.
Kraber Mozambik yapacağım. O niye gözükmüyor ya? Bow diyor. O da olur. Aa dövülüyorum. Ay adama şiddet.
Bak seni hızlandırıyorum.
Adam yakın. Sola gidiyorlar, sola gidiyorlar. Sıkacağım en arkadakine.
Kırık o. Diğeri de kırık. İki kırık var orada. Ahmet zıplayamadı.
Ya İyiyim hiçbir şeyim yok. Direğe çarptım.
Daha da gitmişler ileriye. Bir tanesi duruyor.
Burası geliyor, burası geliyor. Başka squad. Diğer squad.
Aa,
Tam ortadayız şu an. Tam ortadayız.
evet, tam ortalarına yerleştirdik kendimizi gerçekten.
Bakalım, bitlere gidelim.
Knock olmak üzere. O ne oğlum?
Hangisi?
Şurası. Burası.
Ulti açtı orası da. Reva ulti açtı.
Bunlar da çok zor durumda. <laughs> Her squad'ı dövüyorum ya. Benim gözler. Heh, tamam. Buradan beklemiyorlar
Pet
Biri kırık.
beni.
52 idi. Wow, ben ortada bana sıkıyorlar.
Evet, sen çok yüksekte durma. Şunun arkasında biri. Ha, yok oldu o.
Onu knokladım ben.
Öbürü de şu geride. Biri de kutuların arkasında.
O bitik. Arkamdan mı bana sıkıyor?
Geleyim mi?
Pet kırık, pet knock.
Uçayım mı size?
Bunların tek adamı kaldı. Bunlara pushlayalım, bunları yiyelim.
O da kırık. Vallahi döverim seni çocuk. Her neredeysen, her kimdeysen.
Cana gidiyorum ben, tek kalmış.
Tamam.
Son adam kırık burada, Wraith'leri.
Tamam onu bitirelim. Bu squad biraz değişik. Arkamızdaki.
Loba mı lan o? Loba'ymış bu arada.
Aldın mı?
Ben koşamıyorum.
Yok, koşuyor kaçtı ya çocuk.
Tamam kaçsın o.
Ben ona nedense sinirlendim, bilezik falan attım.
Çok iyisin. Diğerleri de burada. Gelmiyorlar ben bakıyorum.
Çocuğu ben inandım, kovalıyorum.
Yalnızsın.
Bu hangi squad?
Aldım aldım.
Öldü bizim de Martinite'ı.
Aldım aldım. Aldım aldım.
Aldın mı da?
Diğer squad size gelebilir oradan. Ben de geliyorum ama şimdi.
Ben sendeyim Ahmet.
Tamam. Ha diğer squad tamam burada.
Can orada sana sıkıyorlar gibi.
Şuranın yok, bana sıkmıyorlar ha.
Öyle mi?
Yok bana sıkıyorlar arkandan Ahmet.
Ha tamam.
56, 52'yi vurdum tepedekine de.
Biri yakın gibi. Yanlış mı gördüm lan?
Çatıdaydı vallahi.
Adamı görmüyorum ki. Ay öyle yazdım. Bir ark var yakınlarda.
Ben bunların altındayım ama gözükürsem yok
Arkamız.
Çok iyisin de benim light'ım bitiyor.
olurum.
Attım arkana.
Gözükürsem yok olurum.
Vallahi mı? Çok teşekkürler. Rıza.
Ay.
Bir açı almamız lazım. Yavaştan. O çocuk yok oldu. Yine mi çarpacağım buna?
Hayır hayır.
Çok iyi. Tamam bu da nak. Tamam öldüler.
Çok iyi be. İşte bu be.
Helal be.
İşte bu be.
Hanımıma gelsin Mozambik winim.
<chuckles> Kol çek burada.
<laughs> Yazık çok severdi biliyor musun? <laughs> Böceği alıyorum son iki maça.
<chuckles>
You are the Apex Champions.
Onlara şöyle bir hareket yapıyorum o zaman.
Mozambikia. Bana ne varmış? Öyle işte değişik. Hemen geliyorum.